Sevgili 2018. Nereden başlasam bilmiyorum. Geri dönüp bakınca sanki yıllar geçmiş gibi hissediyorum aslında ama bir seneyi bir baştan saralım. Ocak ayında ilk ciddi girişimim The Geam'in duyurusu ile başladık. The Geam sayesinde inanılmaz bir ekiple çalışma şansını yakaladım. Aslında ihtiyacım olan tam da buymuş dedim. Birbirini motive eden, hep daha fazlasını yapmak isteyen bir ekip ile bir araya gelmek. Aslında The Geam Team'in başında olmak beni hep daha fazlasını yapmaya itti. Şubat ayında Prens Andrew'un önünde Christian'la birlikte iş planımızı sunduk. İkimizin de herhalde böyle en fazla stres olduğu günlerden biriydi. Ama tabii ki milyon dolarlık firmaların önünde kazanamadık. Ama o deneyimi yaşamak bile bence çok ama çok güzeldi. İstanbul'da güzel bir tarihi tura çıktık. Boza içtik, ailecek vakit geçirdik. Mart ayında Kopenhag'a gittik ve açıkçası herhalde en sıkıldığım seyahatlerden biri oldu. 1,5 sene sonra tekrardan İstanbul'a iş için gittim ve uzun süredir çalışmak istediğim markalarla tanıştım. Bu senenin bana en çok öğrettiği şeylerden biri büyük bir ihtimalle korkularıma rağmen hayallerimin peşinden gitmekti. İlk adımın hep en zor olan adım olduğunu gördüm. Ama ikinci ve üçüncü adımları atmak için ilk adımın atılması gerektiğini de öğrendim. O korkutucu ve stres veren adımların meyvesini yaz aylarında toplamaya başladım. Çok sevdiğim iki inanılmaz güzel projede yer aldım. Biri isteyip çalışınca oluyor dedirtti. Diğeri ise uzun süredir kaybettiğim sevgilimi bulma hissini yaşattı bana. Sonuçlar ne kadar da beklediğim gibi olmasa da yapmaktan aşırı keyif aldığım bir hobi buldum kendime şimdilik. 2019'da bu konunun üstüne birazcık daha gitmek istiyorum. Her yaz olduğu gibi yaz aylarının çoğunu Çeşme'de geçirdim. Araya ne kadar iş girse de ruhumu çok güzel yerlerde, çok güzel insanlarla dinlendirdim. Hayatıma hiç beklemediğim insanlar girdi ve hiç beklemediğim yerlerde bulundum. Londra Moda Haftası'nda ilk sırada oturmak ve şehrin en mükemmel müzelerinden birinde Erdem'in defilesini izlemek, İngiltere'nin en büyük makyaj distribütörüyle Manchester'da bir kilisede dans etmek bunlardan biriydi. Tabii ki bunların hepsini üniversitede son seneme başlarken yaptım. Sanırım kendimle en gurur duyduğum şeylerden biri okulda tek bir ödevi bile aksatmamamdı. Bir de İsviçre'de 29 Ekim balosunu ikinci kez sundum. <laughs> Senenin sonuna doğru network kurmanın ne kadar önemli olduğunu anladım ve çevremi genişletmeye başladım.
Bunun sayesinde Jamie Oliver ile yemek yaptım, Anthony Joshua ile boks yaptım, Land Rover'ın yeni arabasını ilk süren kişilerden biri oldum. Disney ile iki filmin galasında çalıştım. Mary Poppins filminin galasının yapıldığı yerde tam 5 yıl önce hala İsviçre'de yaşarken bir konser için bulunduğumu hatırladım ve 5 yılda ne kadar çok fazla şeyin değişebileceğini gördüm. Bazen yavaşlayıp sadece yaşımı yaşama ihtiyacını hissettim ve öyle zamanlarda mola vermeyi öğrendim. Arkadaşlarım ve ailemle çok güzel anılar edindik. 2018'in son ayını İsviçre'de, Avusturya'da ve Disney ile Londra'da inanılmaz bir çekim yaparak bitirdim. Aslında hiç beklentim <laughs> olmadığı bir yıldan neler de yapmışım diye bakıyorum. 2019, hazırım. Başlayabilirsin. Sevgiler, Melisa.